Merhabalar, CHP Sözcüsü Deniz Yücel bugünkü yapmış olduğu açıklamalarda Hakkari'ye atanan kayyuma bir kez daha tepki gösterdi ve geçmiş yıllarda 2019 yılında Halfeti ve Silopi belediyelerine atanan kayyumların ne yaptıklarını anlatan Deniz Yücel sözlerine de şöyle devam etti.
Arkadaşlar, 31 Mart yerel seçimlerinin sandık sonuçları AKP'ye ve Cumhur İttifakı'na çok önemli mesajlar verdi. Ama hala bu mesajları almakta, idrak etmekte güçlük çektiklerini görüyoruz. Geçtiğimiz hafta Genel Başkan Yardımcımız Zeliha Aksaz Şahbaz, Antalya Milletvekilimiz Cavit Arı, Bursa Milletvekilimiz Kayıhan Pala ile birlikte Hakkari'deydik. Hakkari'deydik çünkü Hakkari'de 31 Mart yerel seçimleri sonrasında halkın iradesine bir darbe yapıldı. Hakkari halkının iradesi gasp edildi. 31 Mart yerel seçimlerinde %49 oyla seçilen belediye başkanı gözaltına alındı. Atanan görevden alınarak yerine kayyum atandı. Yapılan işlem kanuna uygun olabilir. Ama hangi kanuna? Darbe kanununa. Hangi dönemin hukukuna? OHAL döneminin hukukuna. Biz kimse soruşturulamaz, kimse kovuşturulamaz demiyoruz. Elbette herkes soruşturulabilir, kovuşturulabilir, yargılanabilir. Elbette devam eden bir yargı süreci olabilir. Ciddi deliller olabilir. Belediye başkanı ile ilgili hukuki süreç ayrı bir mesele. Hakkari halkının iradesinin gasp edilmesi ayrı bir mesele. Bir kere önce şunu sormak lazım. Bu adam aday olduğunda eğer yasal bir engel varsa YSK adaylığı neden kabul etti? Eğer adaylığa engel bir hali yoksa o zaman belediye başkanı seçildikten 2 ay sonra yerine neden kayyum atandı? 15 Temmuz hain darbe girişiminden sonra çıkarılan 674 sayılı kanun hükmünde kararname ile değişik Belediye Kanunu'nun 45. maddesinden önce belediye başkanı şayet tutuklanır ve fiilen görevini yerine getiremezse ya da görevden uzaklaştırılırsa yerine belediye meclis üyeleri içerisinden bir belediye başkan vekili seçilirdi. Ancak AKP iktidarı ne yaptı? Belediye Kanunu'nun 45. maddesini OHAL döneminde değiştirerek kendine konforlu bir alan açtı. Ve seçimle, sandıkla, demokrasiyle kazanamadığı belediyelere kayyum atayarak belediyelere çökmeyi tercih etti.
Bakın, buradan ilan ediyoruz. Kayyum atamaları, kayyum uygulamaları AKP'nin belediyelere çökme projesidir. Kayyum uygulaması anayasaya aykırıdır. Demokrasiye aykırıdır. Anayasanın 38. maddesine göre hakkında kesinleşmiş bir mahkumiyet kararı bulunmayan herkes masumdur, suçsuzdur. Burada cezalandırılan aslında Hakkari'li hemşerilerimizdir. Değerli basın mensupları, geçmişte 2019'dan 2024'e kadar 48 belediyeye kayyum uygulaması yapıldı. Kayyumlar atandıkları günden bu yana yolsuzluklarıyla gündeme gelmektedir. Bu yolsuzluklar Sayıştay raporlarına kadar yansıdı. Şimdi birkaç örnekle neden kayyum uygulamaları AKP'nin belediyelere çökme projesidir diyoruz. Bunu somut hale getirelim. Silopi Belediyesi'ne 2016 tarihinde atanan kayyum, belediyeye ait değerli arsaları farklı tarihlerde piyasa değerinin çok altında AKP ilçe yöneticileri ve akrabalarına peşkeş çekti. Belgeleriyle ispat edildi. Gelelim başka bir örneğe. AKP'li bir belediye meclis üyesi, Halfeti Belediyesi'ne kayyum olarak atanan kişinin borçsuz belediyeyi 2 yıl içerisinde 20 milyon lira borçlandırdığını ifade etti. Bir başka örnek, AKP Artuklu İlçe Başkanı, Artuklu Belediyesi'ne kayyum olarak atanan kişi için Artuklu Belediyesi'ne 600 milyon lira harcandı. Bu para nereye harcandı? İçim acıyor diyerek kayyum politikalarını eleştirdi. Kayyum uygulamalarındaki usulsüzlükler Sayıştay raporlarına da yansıdı. Buradan bir kez daha uyarıyoruz. Bu çağ dışı antidemokratik uygulamadan vazgeçin. Gelin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil edilen tüm partilerin uzlaşısıyla darbe döneminin ürünü olan Belediye Kanunu'nun 45. maddesini değiştirelim ve demokrasiye aykırı, anayasaya aykırı, halkın iradesini gasp eden kayyum uygulamasına son verelim.
Bu arada bugün Tatvan Belediyesi'nin eş başkanı Mümin Erol da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın fotoğrafını makamında indirdiği için ifadeye çağrıldı. Yanlış duymadınız. Bir belediye başkanı, yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın partili, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın fotoğrafını indirdiği için bugün ifadeye çağrıldı adliyeye. CHP sözcüsü Deniz Yücel bu duruma da tepki gösteriyor ve şu sözleri sarf ediyor. <clears throat>
Değerli basın mensupları, biz normalleşelim, demokratikleşelim dedikçe ülkede tuhaf şeyler oluyor. Tatvan Cumhuriyet Başsavcılığı, Tatvan Belediye Başkanı Mümin Erol hakkında Cumhurbaşkanı'na hakaret suçundan soruşturma başlatmış. Ortada hakaret yok, herhangi bir söylem yok. Neymiş? Belediye başkanı Cumhurbaşkanı'nın fotoğrafını indirmiş. Güler misin, ağlar mısın? Değerli arkadaşlar, Cumhurbaşkanı'nın duvarda asılı portresini indirdi diye bir belediye başkanı hakkında soruşturma açan savcının ya aklından zoru vardır ya da hukuk bilmiyordur. Cumhurbaşkanının böyle abuk subuk soruşturmalardan oluşan bir koruma kalkanına ihtiyacı olmadığı gibi, hukukun üstünlüğünün hakim olduğu, demokrasinin tüm kurullarıyla, tüm kurallarıyla, tüm gelenekleriyle işler halde olduğu bir ülkede Cumhurbaşkanına hakaret diye bir suç olmaz.
Benim bugün CHP sözcüsü Deniz Yücel'in açıklamalarında en çok dikkatimi çeken detay ise yaklaşık 30 dakikalık bir basın toplantısıydı. Neredeyse üçte birini kayyuma, atanan kayyuma ve atanma ihtimali ya da niyetinde olan işte iktidara tepki göstererek ve aynı zamanda Tatvan Belediye Eş Başkanı'na açılan soruşturmayla ilgili konuşması dikkatimi çekti Deniz Yücel'in, CHP sözcüsünün. Bunu neden söylüyorum? Yarın yani 11 Haziran'da Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Özgür Özel'in görüşmesi var. Haliyle Gezi tutukluları ya da Gezi davasının yanı sıra kayyum meseleleri Özgür Özel tarafından aslında Cumhurbaşkanı Erdoğan görüşmesinde gündeme getirilecek. Çünkü bu açıklamalar bir gün önce, daha doğrusu saatler kala CHP sözcüsü tarafından yapılması ve uzun uzun üzerinde durulması tabii ki olağan bir durum değil. Yani olağan bir durum değil derken evet olması gereken bir durum ama açıklamanın bu denli uzun tutulup değerlendirilmesi bence yarınki görüşmedeki detaylara da ışık tutuyor diyebilirim. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz diyerek burada noktalıyorum. Yeni gelişmelerden ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.